Selam dostlarım. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Long Driver'ın 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsan arkadaşlar en son ne yapmış? En son nerede bırakmıştık? En son boş boş geziyorduk ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün VOS VOS var arkadaşlar. Bugün VOS VOS var. Bugün Vosvos'a gidiyoruz. Hay senin gibi tavşan oğlu tavşan. Çekil lan, bak öleceksin şimdi. Bak nasıl yola atladı, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl yola atladı? Bu arada videoyu son bir kontrol yapayım arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi bakalım bugün bir şeyler çıkacak mı? Devam. Bu araç zaten suyla çalışıyor arkadaşlar. Suyumuz zaten şu anda var. Hatta ne kadar var? 20 litre suyumuz var. 20 litre su zaten yeter. Heh. Evet abi, bakalım etrafta var mı bir şey? Bu arada araçta benzin, herhangi bir benzin şeyi gözükmüyor. Aa var, bir dakika. İyi gördüm. Şurada bir yerde ne varmış? Aa, gaz var. Geri dön abi. Ama sanki gaz yoktu gibi ya. Dur bakayım, gazı ben aldım mı yanıma? Bakayım. Sıvı yağ var. Gaz, tamam. Tamam. Evet, devam. Devam ki abi. Evet. Yeteri kadar zaten mazotumuzu aldık. Şimdi etraflara bir şöyle göz ucuyla bir bakmak arkadaşlar. Evet, Vosvos'la gezme time.
<laughs> Ay, abi bu çok komik ya. Evet şimdi geçen bölümde bahsetmiştim, ilk bölümde bahsetmiştim. Direkleri sağınıza almanız lazım. Şurada bir gemi var ama gemi mi uzakta abi. Abi hiçbir şey yok ya. Bu arada çöldeyim arkadaşlar. Bu arada sanki kapımı Bu ne? Ha, şeymiş bu. Tamam. Evet. Yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmayacak galiba. Şurada bir uzakta bir gemi var ama. Abi hiçbir şey de yok ya. Bu arada geçen de oynadım arkadaşlar. Video dışı oynadım. Zombiyle karşılaştım. Aracında ben mazotu mu bitmişti? Ne olmuştu? Orada kalmıştım, ölmüştüm. Şurada bir sanki uzakta bir ev var gibi. Ya da şey mi? Köprü mü? Biraz basalım. 100. Acilen bana gaz lazım. Ya gaz dediğim araç gazı yani. Mazot.
Dur bakayım yeniden çalışacak mı? Çalıştı. Şurada bir sanki bir köprü var gibi. Vos Vos iyi basıyor ama ha, yalnız. Buna acaba şey motoru taksak ne olur? Abi hiçbir şey de yok. Lan <laughs> kapak açık gidiyorum. <laughs> Kapak açık gidiyorum. Dur bakayım abi. Ne kadarlık gazım kaldı? Bakayım. Daha var. Acaba suyum ne kadar kaldı? Şu ana kadar bir şey çıkmadı. Kaçıncı dakikadayım? Daha 8. dakikadayım arkadaşlar. Daha önüme hiçbir şey çıkmadı. Bir dakika ya. Şurada bir köprü var gibi. Ama orada kesin eşek zombi vardır. Zaten şuraya bak. Zaten uzakta. Aa, şurada bir şey var sanki. Aa, gördüm. Bu arada güneş çok gözümü aldı. Aa, otobüs. Ama otobüste Abi bir dakika, acilen benim sabah yapmam lazım. Bir dakika abi. Hemen abi uyu. Tamam. Gel gel. Gel zombi gel. Sen demek benim geçen bölümde daha doğrusu şey yaptın ha. Gel buraya gel. Hayırdır la sana? Ha? Hayırdır oğlum sana? Anca gidersin cik cik. Oh. Ne oldu lan? Ha? Ha? Ne oldu? Bak bir de hareket ediyor. Şunun kolunu kır. O kolunu alırım abi. Tamam, güzel. Evet. Şimdi bir bakalım neler var neler yok. Şurada bir şey var abi. Gaz var. Tamam. Gaza ihtiyacımız vardı zaten. 1.2 litre. Doldur. Tamam, güzel. Şimdi burada ne varmış? Sıvı yağ var. Sıvı yağ.
Bayağı araç çıktı ha. Burada otobüs var abi. Dur bakayım şimdilik. Bir bakalım neler var neler yok. Evet, 13 dakikada bir şeyler bulabildik. Ha, bu şey mi yapıyor acaba? Yo. Hop, git bakayım sen. Bakayım başka bir şey var mı abi? Sanırım başka bir şey yok. Evet, şurada bir fotoğraf alayım abi. Şurada bir fotoğraf alayım. Tamam. Bunu alalım da yanımıza. Ne olur ne olmaz. Bu arada ben şurada bir kayıt alayım. Kayıt et abi. Tamam. Oğlum düşme lan. Şu tekeri abi. Bu arada su ne kadar kaldı? Suya da bakalım bu arada. Daha 5 ne, sıvı yağla mı çalışıyor? Sıvı yağ ile çalışıyormuş. Sıvı yağ lazım. Dur hemen sıvı yağ. Sıvı yağ bende vardı galiba ya. Dur bakayım. Aa, bu şurada buzdolabı var. Buzdolabı yere düştü abi. Heh. Tamam. Bu neymiş abi? Aa, ekmek. Göm. Tamam, şurada bir hop mis. Bir de götürelim. Gömçürelim. Tamam, buzdolabı yere düşsün abi. Heh, o orada kaldı. Zavallıcık. Hadi gidelim. Şu lastiği al abi.
Şu lastiği şöyle. Tamam mı? Hadi gidelim. Aa, şurada bir sıvı yağ var. Şu sıvı yağı alalım. Hemen şu araca bir Tamam. Şu sıvı yağı da al. Neredesin oğlum? Gel buraya işte ya. Bunu da kapat. En son böyle gelmiştim. Şimdi buradan devam. Orada 3 tane araç buldum ama otobüs buldum ama o otobüse gerek yok şu anlık ya. Bu arada kaç dakikadayız? 17 dakikadayız. Birazdan videomu bitireceğim arkadaşlar. Son bir yer daha bulursam videomu bitireceğim. Heh. Tamam. Orada 3 tane araç vardı. Bir tanesi otobüs, ikisi şeydi. Aslında diğer araca geçebilirdik ya. Minibüse geçebilirdik aslında. Ama gerek yok. Gerek duymadım. Ya aslında sıvı yağ, su lazım bana. Aa, şurada bir şey daha var. Aynen, şurada bir ev gibi bir şey daha var. Ana. Yok, ev değilmiş ya bu. Ben ev sandım ama değilmiş. Kaç? 120. Başka bir şey yok mu ya?
Şurada ne varmış? Burada bir şey yok. Ne? <laughs> Ay, çok süper ya. Gözlere bakar mısınız arkadaşlar? Gözlere bak. Evet, galiba bir şey daha çıkmayacak gibi gözüküyor. Ulan kaza yaptık, iyi mi? Lan oğlum gel buraya. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Sonunda kaza yaptık arkadaşlar. Neyse. Ben video dışı bayağı bir geleceğim arkadaşlar. Bayağı bir gideceğim. Videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.